Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde çok efsane şeyler yapacağız. Bu arada arkadaşlar videomuza siz de hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Kalp aldığınızın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Sağda sola yukarıda aşağıdan bir yerden gelecektir de bir dakika. Üstüne yürüme bak, seni vurarım. Hoha diyor. Ne oldu bir dakika? Elmas mı var? Oha, balon kafa elmas bulmuş arkadaşlar. Hemen yanına doğru gidelim. Balon kafa hoha elmas var dedi. Nerede nerede? Söyle söyle balon kafa, neredesin? Nerede bu? Aha gördüm seni, gördüm seni. Nerede gördün? Nerede gördün? Elmasları ben düşürdüm ya. Ben düşürdüm. O ne ya? Aha. La biri oraya bir şey yapmış. Uçan elmas koş diyor. Dur dur bir dakika bir dakika. Bir dakika, oraya ne olmuş öyle? La parkur. Bir dakika. 300 elmas ödüllü. Balon kafa parkur var, parkur. Bekle bir dakika, ne yazmış? Selamlar, ben Süleyman. Balonköy'ün troll parkur yarışmasına hoş geldiniz. Parkuru ilk yapıp kupayı alan 300 elmas kazanır. Yeni oyunlar için beklemede kalın. Hile yapmak yasak diyor. Arkadaşlar koşun koşun. Bir dakika, ileride ben bir tane kupa görmüştüm. O kupayı alacağız da. Troll parkur diyor balon kafa. Bak tehlikeli. La oğlum bak, tehlikeli tehlikeli hareketler yapma. Tamam sına sına. Hile yapmak yoktu. Sen ölünce bekleyeceğim, ben ölünce. Tamam önce sen yap da trollen bir. Trollmüş arkadaşlar. Bir bakalım burada. Dur bakalım. İlk başta troll olur mu acaba? Patlar matlar mı bakayım? Hazır mısın? Başlayacağım. Başla bakalım. Başla. Başla. Öyle değil. Öyle değil. Öyle değil ya. <laughs> Arkadaşlar. Bir tane de vuraydım keşke ya. Direkt atladı la. Aa, o zaman sıra bende. Troll yaptı Süleyman'a bak diyor. Arkadaşlar bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. <gasps> Anam! Trole bak, altındaki blok kaydı lan. Komik mi arkadaşlar? Çok değişik. Var ya troll dolu, troll dolu. Elmasları kırsak mı? Balon kafa elmas falan gelmezse elmaslarını falan kıralım ya. Düşer ya lava, git su getir. Ama su getirirsen bak çok kötü şeyler olabilir. Bir de ne diyeceğim sana ya? Şimdi Nub'u çağıralım, önden Nub'u gönderelim he, olur mu? Nerede lan Nub? He, Nub nerede? Söyle çağır gel. Önden gitsin. Ölürse biz ölmeyelim. Yok ya gelmesin, elmasları paylaştığında yak diyor. Baksanız arkadaşlar ya. Tamam sıra sende, sıra sende, hadi bakalım. Anam! Bir anda yaptı zannettim arkadaşlar. Balon kafa öldüyse sıra bende. Şöyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz. Sağ taraf trollü. <laughs> Kolay da bak işte. Bak işte la oğlum trole bak. Adım başı troll yapmış. Ben nasıl parkur yapayım? Anana ya hadi diyor. Tamam hadi oyna işte, oyna oyna. Sende sıra. Sen de hadi bakalım. Arkadaşlar ben de şöyle devam edeyim. İleri doğru git bakalım. Nerede düştüğümü bilmiyorum arkadaşlar ya. Ne yapacağım? La yürü işte, ne yapacağım? Parkur ya. Allah Allah. Evet tamam. <laughs> Doğru yerde düşmüşüm. Şurası troll galiba. Hop tamam. <laughs> Geçtim lan, ne oldu lan? <laughs> Ezik ya. <laughs> Bir tane daha troll varmış. Ha sen de düştün, ne noobsun ya diyor arkadaşlar. Harbiden. <laughs> Ulan parkurdan dışa çıktın lan. Var ya, sen ne kadar noobsun ya. Aha aha, abiniz geçti. Abiniz abini geçti. Abiniz abiniz geçti. <laughs> Yine düştü bu. Tamam şimdi buraya atlıyoruz. Hop tamam. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Troll olabilir mi? Troll olabilir mi? Ya bak yakındaki bence troll olabilir. Ya tamam da bana niye ateş ettin? Gel beni kaldır De sen buraya gelene kadar yarım saat geçecek ya. Neyse arkadaşlar, ben buraya kadar geldim. Şimdi birazdan halledeceğiz. Dur bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hop hop hop. Ezberledik. Bak bak izleyin. Hop tamam. Easy easy tamam. Şimdi balon kafa. Buradan düz bir şekilde gitmiyoruz. Orası trollmüş. Arkadaşlar troll ya. Hepsini troll yapmış. Hanikete bak falan filan diyor arkadaşlar. Dur bakalım. Hop. Aa, nereye gideceğim? Şuraya. Buradan böyle böyle. Dur bakalım bir dakika. Ne tarafa doğru? <laughs> Eyvah. Eyvah. Arkadaşlar şuraya gidelim. <laughs> Tamam, burası doğru. Şimdi buradan oraya atladık. Ezberlemek lazım. Şuradakilerden bir tanesi troll olabilir. O yüzden ben bunu atlayacağım. Troll'e atladım ya. Ya troll'e atladım arkadaşlar ya. Ya Noob'u çağır işte ya. Nerede bu kel? Bak Noob gelseydi 2 dakika önden yollayacaktık. Hop hop tamam. Ne bileyim ya diyor arkadaşlar, şu tarafa doğru. Burası, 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 burası. Balık avlayacakmış. Özel bir balık diyor. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? En sonda düştüm ya. Hop. Aha düşüyordum galiba. Şurası. Tamam böyle. İleri ileri ileri. Hangisi ya? Bence bu. Oho tamam tamam doğru doğru. Bu merdiven, bu merdiven. Balon kafa sağını solunu baksana ya. Ölüp ölüp duruyor arkadaşlar. Ölüp ölüp duruyor ya. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Sol. <gasps> Troll yapmışlar. Troll yapmışlar. Bir şey değil mi? Hiçbir şey yapılmıyor bak. Bir dakika. Yolu ben yaptım ya. Arkadaşlar yolu ben yapıyorum. Bu keltoş benim ayak izlerimi takip edip beni geçiyor. Dur bir dakika. Şöyle gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Böyle gideceğiz. Yine yanlış atladım. Bak kafam karıştı. Konuşturdunuz beni. Kim like atmadı? Niye like atmadın kanka? Like atsana lütfen. Like atsan bari yo. Bu arada balon kafaya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hop. Allah'ım düşeceğim. Bak şimdi buraya atladık. Buraya atladık. Buraya atladık. Buraya atladık. Buraya atladık. Buraya atladık. Aha da burası. Tamam. Aha bir dakika. Arkadaşlar bende gözüküyor bak. Hangisi gerçek olabilir? Oha hile yapıyor. Vallahi hile yapıyor. Baksanıza. Aha. Ne oldu lan? Bana bak. Gel gel, bekliyorum seni, bekliyorum. Aa! Ateş ediyor, ateş ediyor. Ateş etme, ateş etme. Bak troll. Hayır hayır, ne hile yapacağım ya. Beraber paylaşacağız. Ama bak beni konuşturdu. Vallahi konuşturdu arkadaşlar ya. Konuşturunca tamam mı? Kafam karıştı. Ya parkurdan nasıl ya, sen oradan oraya nasıl atlayamıyorsun? Bari suya gir, şuraya gir de şey olsun birazcık. Heh. Diyeceğim de bak bak yana yana gidiyor ya arkadaşlar. Elmas uğruna var ya yanmayı göze aldı. <laughs> Dur şimdi bir dakika. Nereden atlıyorduk ya? Hunya. Tamam. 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 Buraya. Sonra hangisiydi? Burası. Tamam. Burası. Tamam. Şimdi bir dakika. Kafam karıştırıyor arkadaşlar. Kafam karıştırdığı için. Hangi taraftı? Şurası. Burası. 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 Buradan nereye gideceğim lan? Ah bir dakika. Ha burada gizli bir merdiven var. Hangisi acaba? Hangi tarafı olabilir ki? Ben olsam buraya koyardım direkt. Yani direkt karşı tarafa doğru atlamayacağına göre. Ama atlayabilirsin de. Ne yapacağız? Yani şimdi mantıken öyle olması lazım ama. Dur bakalım.
Atlıyorum. Atladım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Nereden geleceğim söylüyor. Aa, paylaşalım seninle diyor. Arkadaşlar arkama gelmiş. Yetişmiş. İzne izne yapmış. Dur geliyorum geliyorum. Beraber yapalım. Beraber yapalım. Hop aşağı düştü. Hop. Allah'ım bir dakika, burası doğru muydu? Hangisi doğru? Burası. Aa tamam. Şurası, burası, burası, sol. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Lan sen yukarıda nasıl doğdun? Aha. Burası Squid Game diyor. Evet evet doğru, gel gel. Buradan gidiyoruz. Gel, yolu biliyorum. Tamam şimdi bu karşı tarafı çözemedim. Baloko nasıl atlayacağız buradan? Lan ittirme ittirme. İttiriyorsun değil mi? Öldüreceksin değil mi beni? Bak tamam ya, şuradan düz bir şekilde git, 100 elmas. <laughs> Gidemedin ama. Gidemedin, o yüzden elmas verme. Umurumda değil. Git git dedim. Git dedim. Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar buradan nasıl yukarı doğru çıkacağız ya? Şöyle atlayıp yukarı doğru gidiyorum. Tamam anladım anladım. Tamam anladım. Şimdi taktiği anladım da. Ben niye burada başladım? Balon kafa. <gasps> Spawn point falan var. Ben mi bilmiyorum ya? Hop. Hop tamam, profesyonellere spawn point gerekmiyor arkadaşlar. Hop hop direkt vardık, gördünüz mü? Profesyonel bir ters maske olursanız siz de ilerleyen zamanlarda. Aha da buraya kadar geldiniz. Yine ne açacağım ben burada? Ne bileyim, bilmiyorum ki. Dur bir dakika. Ya arkadaşlar yukarı doğru bakıp atlamak gerekiyormuş. Tamam tamam. Bak bana ateş ediyor, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Heh, tamam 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 tamam, şimdi anladım. Gidiyorum. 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 Ne? Aldayım. Gidiyorum. Hileci balon kafa. Hileci balon kafa. Ne oldu, bayılttım seni. İşte sen bundan anlarsın. Hile yapmak yok lan, sen beni vurdun. Sen beni vurdun. Tamam tamam, sürünerek git, kazandığını kabul edeceğim. Tamam mı, hadi. Sürünerek git, kaldıracağım seni. Sürün sürün, yalvar yalvar. Hadi bakalım hadi bakalım arkadaşlar. İyi ki vurmuşum, bak nasıl yalvartıyorum. <laughs> 300 elmasa ihtiyacım yok lan. Aa, troll varmış. Troll varmış. Şunu kır bakalım. Aha da aldım. Hileci hileyle aldın diyor. Sen beni vurdun, ben de seni vurdum. Ağlama ağlama. Elmasımı nasıl alacağım lan? Geri dönmem mi lazım? Bir dakika ya, ölmeden mi döneceğiz? Arkadaşlar eyvah. Ölmeden dönmek diye bir şey. Ya, yani şimdi arkadaşlar ölmeden döneceğiz. İlkinde nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm ben? Ben bunu aldım. Lan neye gülüyorsun? Bana geldi elmas. Nasıl? Ya öyle bir şey yok. O elmas falan atıyor. Bak işte bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Ya Süleyman abi yapacağın oyuna bak ya. Geri dönmek nasıl bir şey? Ya ben bir şey demiyorum. Kaldırsana balon abi, bir şey diyeceğim sana. Gerçekten 300 elmas geldi mi? Göster, anlayacağım, söz. Bak kafa sözü veriyorum, tamam mı? Tamam tamam, bekle bekle, çantama attım. At üzerime, geri vereceğim aynı şekilde. O zaman ya da sandıka koy. Şu sandıka koy, uzaktan bakacağım, ciddiyim. Ciddiyim. 300 elmas gelmiş mi arkadaşlar? Merak ediyorum. Süleyman abi yaptığı oyunda bu kadar olur ya. Koy bakalım bir. Bak kafa sözü verdim, çalmayacağım, tamam mı? Arkadaşlar 300 elmas gelmiş ya. Ben bu kupayı ne yapayım şimdi arkadaşlar? Baksana o kadar uğraştım. Yani bir senin balon kafaya aldırırdım, tamam mı? Balon kafa dönüştü zaten ölürdü. Kupamızı ver. Al lan kupanı, al al al. Al al veriyorum, al gel. <laughs> Gel vereyim gel. Atayım mı lan? Kımıldama lan, atarım valla. Atarım lan elimde. Tamam 100 elmas ver takaslayalım. Yalan söylüyor. Yalancı. Atarım. Önce kupa diyor. Tamam tamam al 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 tamam al. Harbiden verdi mi lan? 57 tane verdi. Bak kandırıkçı işte arkadaşlar. Neyse elmas elmastır. Şuradaki parkurdan da elmaslar çalarız arkadaşlar. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Noob gelmedi ya. Noob balık tutmaya falan gitmiş arkadaşlar. Ben bunlardan çok fazla elmas aldım ya. Balon kafa bayağı fazla sinirlenmiş. Noob'u göndermiş ya. Al işte evimi trollemişlerdi. Hala yapmadık diyor. Nasıl ya? Senin evin hala trollü mü? Aç bakayım kapıyı. Kapıyı aç bakayım. Ana evini trollemiş terbiyesizler. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Ya ben şimdi seni... La oğlum ben burada niye doğuyorum? Nerede bu? Bak en son ben öldürdüm diyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Korkak işte, kaçarsın işte böyle arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Ben şimdi gidip enteresan enteresan yorumlarınıza bakacağım. Bakalım troll fikri falan var mı? Troll fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve de bay bay.